Evet, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin 6 dönümlük kendine ait araziyi Horasan Erenleri Derneği Federasyonu'na bağışlamasıyla bir süreç başladı. Bu süreçte o 6 dönümlük araziye Türkiye'nin en büyük cemevi ve sosyal tesisi yapılmasına bundan geçen yıl, bir yıl önce başlandı. Şu anda da %40'a yakın bir şekilde tamamlandı. Neden önemli bu cemevi? Öncelikle Türkiye'nin en büyük cemevi olacak. Bu bizim bölgemiz ve tabii ki Alevilik ve Bektaşi'nin merkezi konumunda olan Hacı Bektaş için, Alevi canlarımız için, Bektaşi canlarımızın çok çok önemli. Buraya gelip bu sadece bir cemevi değil, aynı zamanda bir sosyal tesis, aynı zamanda bir kültür merkezi, güzel bir kütüphanesi, çok zengin bir kütüphanesi olacak. Gelenlerin, cem için gelenlerin ya da Hacı Bektaş ya da bölgeyi, Kapadokya bölgesini gezmek için gelenlerin konaklayabileceği, aslında sadece Alevi vatandaşlarımız değil, bölgeye gelen her türlü, her kesimden, her inançtan vatandaşımızın konaklayabileceği bir tesis olacak. Tamamen Alevi Bektaşi vatandaşlarımızın inançları doğrultusunda işte dört kapı 40 makam inanışından hareketle yapılıyor. Dört tane kapısı olacak. 40 tane tonoz üzerinde kırlangıç tavan, aynı Hacı Bektaş Veli'nin türbesindeki tavanda olduğu gibi kubbeli bir tavan, 12 imamı temsil eden bir tavan kubbe olacak, söz konusu olacak. Ve bu haliyle de Alevi Bektaşi vatandaşlarımızın dini ritüellerini gerçekleştirebilecekleri de rahatlıkla gerçekleştirebileceği, geldiklerinde işte rahatlıkla cem yapabileceği çok geniş bir alan olacak ve gene gece rahatlıkla kalabilecekleri bir sosyal tesis konumunda olması açısından da bütün Türkiye'deki, hatta dünyanın farklı yerlerindeki Bektaşi vatandaşlarımızı da, farklı milletten de Bektaşi vatandaşlarımızın da gelip dini ritüellerini gerçekleştirebileceği, konaklayabileceği bir mekan olması açısından bölgemiz için çok çok önemli.
%40'a yaklaştı. Hedef 2025, aslında hedef şöyle, 29 Ekim 2024'te bitirilmesi hedeflenmişti. Ama biz biraz ihtiyatlı davranıyoruz. 2024'ün sonuna bitirilmesi hedefleniyor. Ta 11. Yüzyıldan itibaren hoşgörünün merkezi bu topraklardı ve Anadolu'nun da merkezinde Hacı Bektaş Veli'ydi. Ve biz bunu her zaman işlemek durumundayız. Gelecek nesillere de bunu aktarmak durumundayız. Ve mutluyuz bu sebeple. Dünyaya biz hep buradan barış mesajları verdik. Birlik beraberlik mesajları verdik. Bundan sonrasında bu birlik beraberlik mesajlarımızı vermeye devam edeceğiz. Niçin geldiler Anadolu'ya bu Horasan erenleri? Anadolu'yu, hatta sadece Anadolu değil, Anadolu'dan çok daha öncesinde kuzeyden Avrupa'ya da giriş yapıldı. Avrupa'da ve Anadolu'da insanları Müslümanlaştırmak, o tasavvuf kültürünü, o İslam kültürünü oralarda yayabilmek ve biz onu kısaca şöyle söylüyoruz: İslamlaştırmak ve Türkleştirmek gayesiyle çok bilinçli şekilde geldiler ve çok farklı yerlere yerleştiler bu Horasan erenleri. Yüzlerce Horasan ereni geldi. Bunlar çevrelerine hoşgörüyle davranarak, hangi milletten olursa olsun, hangi dini görüşten olursa olsun, temel düşünceleri, temel davranışları insanlara hoşgörüyle bakmaktı. Sebebi de ne? İnsan Allah'ın yarattığı en şerefli varlıktır, eşrefi mahlukattır ve bütün bu dünyada yaratılmış canlı cansız her şey insan için yaratılmıştır. O sebeple insanların dinine bakmadan, ırkına bakmadan, rengine bakmadan her insan eşittir ve biz eşit davranmalıyız Allah'ın yarattığı en şerefli varlık olduğu için diye bu düşünceyle hareket ettiler ve herkese kapılarını açtılar. İşte Hazreti Mevlana da öyleydi, Hazreti Hacı Bektaş Veli de öyleydi, Ahi Evran bizim çok iyi bildiğimiz kişiler bunlar. Hacı Bayram Ankara'da, o bölgede, işte Otman Baba Rumeli'de, hemen aklıma gelen Abdal Musa, bunlar Horasan erenleriydi ve bu öğretiyi, insanlara hoşgörüyle bakmayı, öğretiyi Anadolu'da yaydılar ve bu süreçte de İslamiyet'i anlattılar. İslamiyet'i kurallarını halk nezdinde daha da böyle anlaşılır hale getirdiler. Çok Kendileri rol model teşkil ederek, insanları zorlamadan, onları illa bunu yapacaksınız, illa şu ibadeti yapacaksınız demeden hoşgörüyle hareket ederek bugüne kadar bu öğretiyi getirdiler.